Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Büyük Bedir Gazvesini alacağız. Biliyorsunuz bu dersimize kadar bu süreç nasıl işledi teker teker almıştık. Bu dersimizde o savaşın meydana gelmesini kısaca inşallah işleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Sebebul gazveti. Bu gazvenin sebebi neydi? Ra'e Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gördü. Bu görmek güzel kardeşlerim, bakıp da görmek anlamında değildir. Görüş anlamındadır. Hani rey verdi manasındadır. En yakda'a, kesmeyi, ala Kureyş'in, Kureyş'i kesmeyi, tarika kavafilihim, kafilelerinin yolunu kesmeyi re'yetti. Peki bu kafile ne kafilesi? Et-ticara, ticaret kafilesi. Ma'a biladi Şami, Şam beldesiyle olan, liyud'ifehum maddiyen, onları maddi olarak zayıflatma amacına binaen Şam beldesiyle yapmış oldukları ticari kafilenin yolunu kesmeyi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne oldu? Uygun gördü. Fealime, ve öğrendi sallallahu aleyhi ve sellem enne kafileten ticariyeten, ticari bir kafileyi öğrendi. Bi kıyadeti Ebi Sufyane, Ebu Sufyan'ın komutanlığında İbni Harbin kadime min biladi Şami, Şam beldesinden gelen, tahmilu emvalen azimeten, ve çokça mal taşıyan bir kafilenin Şam'dan geldiğini ve komutanının da Ebu Süfyan olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öğrendi. Peki bu kafileyi kim koruyordu? Ve yehrusuha, ona harislik yapıyordu, onu muhafaza ediyordu. 30 ev 40 raculen, 30 veya 40 adam. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem li ashabihi, ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına dedi ki, hâzihi, bu, iru Kureyş'in, Kureyş'in kervanıdır. Fiha emvaluhum, içinde malları olan Kureyş'in kervanıdır. Fehrucu ileyha. Bu haraca ila bir yere gitmek anlamındadır. Oraya çıkın derken oraya gidin manasındadır. Bu kervana gidin. Leallallâhe, umulur ki Allah en ne yapar? Yenfelekumuha, sizi onunla ganimetlendirir. Zaten enfal de buradan gelir. Feharace sallallahu aleyhi ve sellem minel medineti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'den çıktı. Ve ma'ahu, ve onunla birlikte 314 adam vardı. Yani sahabe vardı. Mines sahabeti ve ma'ahum, ve beraberinde seb'ûne be'iran, 70 deve vardı. Yete'akabûne, Oturuyorlardı ama bu oturmak nasıl güzel kardeşlerim? Sıra sıra oturmak ve iki de atlıları vardı. Ve kâne Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Lübabe ve Ali ibn Ebi Talib. Güzel kardeşlerim bakın, bir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, iki Ebu Lübabe, üç de Hazreti Ali yeteakabune ala be'irin vahidin. Bir deveye ne yapıyorlardı? Sırayla oturuyorlardı. Ve kâne sallallahu aleyhi ve sellem la yuridu qitalen. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mukatele istemiyordu. Yani savaş istemiyordu. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve ashabının onlara doğru yola çıktığını kafilenin öğrenmesini okuyacağız. Haberul kafileti. Kafilenin haberi. Lemme alime öğrendiğinde Ebu Sufyan'e, Ebu Sufyan bi hurucil muslimine Müslümanların çıktıklarını gayyara değiştirdi. Tarika seyrihi ile sahili seyrettikleri yolu sahile doğru ne yaptı? Değiştirdi. Ve ersele ve irsal etti ve gönderdi. İle Kureyş'in Kureyş'e gönderdi. Kimi gönderdi? Damdama İbni Amr'in el-Gıfari adında birini gönderdi. Yetlubu minhum onlardan talep etmek için el-huruce çıkmalarını lil muhafazati ala ticaretihim ve himayeti ricalihim ticaretlerini muhafaza etsin ve adamlarını koruması için, yani böyle bir talepte bulunmak için Kureyş'e gönderdi. İnde zâlike o sırada e'addet hazırladı. Kureyş'un Kureyş hazırladı. Ceyşen min elfi raculin 1000 adamdan oluşan bir ordu hazırladı. Ve ma'hum seb'umiyeti be'irin 700 develeri vardı. Yukarıda kaçtı güzel kardeşlerim? Yukarıda 70. 70'e 700. 100 de atlıları vardı. Yukarıda kaçtı? Yukarıda 2 ama müşriklerin 100 taneydi. Mi'etu ferasin. Thümme sonra ersele ileyhim merraten uhra. Sonra onları tekrardan gönderdi. Yuhbiruhum bi ennehu neca bi kafiletihi. Onlara kafileyi kurtardıklarının haberini tekrardan haber verdi Ebu Sufyan. İlla ancak ne oldu? Enne Kureyşan Kureyş istemerru istimrar etti, yani devam etti. Fi seyrihim seyirlerine, yolculuklarına, yani Mekke'den çıktılar, geri dönmediler. Çıkmışken devam ettiler. Hatta vasalu ila Bedrin. Bedre vasıl oluncaya kadar seyirlerine ne yaptılar? İstimrar ettiler, devam ettiler. El isti'dadu lil qitali. Şimdi güzel kardeşlerim, savaşa hazırlık. İndema alimer Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bi huruci Kureyş'in li qitalihi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kureyş'in onlarla mukatele için çıktığını öğrendiğinde isteşare ashabehu, ashabıyla istişare etti. İz ennehu lem yahruc Lil qital. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mukatele için, yani savaşmak için çıkmamıştı. Kâle Teala, Rabbimiz bu konu hakkında ne buyurdu? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kema ehraceke rabbuke. Nitekim Rabbin seni çıkardığı zaman min beytike, evinden, bil hakki, hak uğruna, ve inne feriqan minel mu'minine lekârihun. Müminlerden bir kısmı bundan hoşlanmamıştı. Başka bir ayette güzel kardeşlerim, ve iz ya'idukumullah, Allah size vaat ediyordu. İhdet taifeteyni, iki taifeden birini, yani iki topluluktan birini, enneha lekum, Allah size iki topluluktan biri sizindir diye vaat ediyordu. Ve teveddûne, siz de istiyordunuz. Enne gayra zâti şevketi, kuvvetsiz olanı istiyordunuz. Tekûnu lekum, o kuvvetsiz olanın sizin olmasını istiyordunuz. Bu iki taife neydi güzel kardeşlerim? Birincisi Mekke'den çıkan o ordu, İkincisi de ilk olarak ona niyetle çıktıkları kervan. Onlar kervanı istiyorlardı. Ve yuridullahu, ve Allah istiyordu, en yuhikkal hakka, hakkı yerine getirmek, bi kelimatihi, Allah kelimeleriyle, ayetleriyle hakkı yerine oturtmak istiyordu. Ve yakta'a, ve kesmek, dabiral kafirine, kafirlerin kökünü kesmek istiyordu. Fevvecede minhum, ve onlardan buldu, isti'daden lil qitali, savaşa hazırlık buldu. Ve ennehum, ve onlar, ba'u lillahi, Allah'a ruhlarını ne yaptılar? Sattılar, yani Müslümanlardan bahsediyor. Fe ehaze, bu bede manasındadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neye başladı? Yunazzimus sufufe, safları tanzim etmeye başladı. Ve yubeşşiruhum, ve onları ne yaptı? Müjdelemeye başladı. Bi ihdel husneyeyni, iki güzel şeyden biriyle. Peki bu iki güzel şey nedir? En nasri eviş şehadeti. Ya galip gelecekler, o güzelliğin birisi bu, ya da şehit olacaklar. Bu daha büyük bir güzellik, çünkü şehadetten daha büyük bir güzellik yoktur. Şimdi güzel kardeşlerim, bidayetül ma'rake. Bu muharekenin başlangıcına geçiyoruz. Fi yevmil cumu'ati sabi'a aşara. 17. Cuma gününde min Ramazane, Ramazan ayının fisseneti thaniyeti lil hicreti. Hicretin ikinci senesinin Ramazan ayının 17. Cumartesi gününde iltika etti, karşılaştı. El ceyşani fi Bedrin. Bedir'de iki ordu karşı karşıya geldi. Ve kad bedeet, ve başladı. El mu'raketu, muhareke, bil mübarazeti, mübareze ile. Mübareze düello demektir. Savaştan önce iki taraftan da birileri çıkar ve birbirleriyle kapışırlar. Fekad harece, ve çıktı, selâsetun minel müşrikîne, müşriklerden çıktı ve talebu, ve istediler, el mübarazete, düello istediler ve hum, ve onlar, Utbe ibn Rabi'a. Şöyle şuraya işaretleyelim güzel kardeşlerim. Utbe adında biri çıktı ve ikinci adam olarak Vabnehul Velidu ve oğlu Velid çıktı ve ehuhu ve bu Utbe'nin bir de kardeşi çıktı. Şeybe İbni Rabi'a. Yani Utbe, diğer bir kardeşi ve oğlu Velid. Üçü de aynı aileden. Bu üçü çıktılar. Feharece ileyhim minel muslimin ve Müslümanlardan onlara kim geldi? Ubeyde ibnül Haris ve Ali ibn Ebi Talib ve Hamza ibn Abdülmuttalib radıyallahu anhum. Febazera Ubeydetul Velide. Ubeyde Velid ile ne yaptı? Düello yaptı. Ve Hamza radıyallahu anh Utbe ile düello yaptı. Fekatelehu ve onu öldürdü. Ve baraze Ali ve Hazreti Ali Utbe'nin kardeşi olan Şeybe ile düello yaptı. Fekatelehu ve onu öldürdü. Ama Ubeyde onu öldüremedi. Emma Ubeydetu vel Velidu fekad darabe kullun minhuma el âkhera. O ikisinden her biri diğerine vurdu. Yani iki tarafta yara aldı. Thumma içtema'a sonra toplandı. Hamzetu ve Aliyun alel Velidi. O karşı taraftaki Velid'e toplandı. Çünkü bu 3 vs 3 güzel kardeşlerim. 1 vs 1 değil. Ondan dolayı bu şekilde yardımlaşıldı. Fekatelâhu ve o ikisi yani Hazreti Ali ile Hazreti Hamza Velid'i öldürdü ve hamele ve hamlettiler, taşıdılar. Ubeydete, Ubeyde'yi nereye? İlâ muaskeril muslimine, Müslümanların ordugahına Ubeyde'yi taşıdılar. Burada düello bitiyor güzel kardeşlerim. Thümme sonra iltehame birbirine girdi. El ceyşani iki ordu ve emeddallahul muslimine bil melaiketi. Allah Müslümanlara meleklerle yardım etti. Ve ketebe lehum ve onlara yazdı. Neyi? En nasra, galibiyeti onlara yazdı. Burada bu kadarla yetiniyoruz çünkü muhtasar bir kitap. Devam ediyoruz. Netaicül ma'areke. Bu savaşın neticeleri nelerdir? İlk olarak intasaral muslimune, Müslümanlar galip geldi ve huzimel müşrikun ve müşrikler hezimete uğradı. Kâlallahu Teala, Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Lekad nasarakumullahu bi Bedrin. Nitekim Allah Bedir'de size yardım etmişti. Ve entum ezilletun. Hangi durumda? Yukarıda ne yaptık? Bakın sayıları yazdık. Bir tarafta 700 tane deve var. Diğer tarafta 70 tane. Bir tarafta 100 tane atlı var. Diğer tarafta 2 tane. Bu tarafta 1000 adam var. Burada ise 314 güzel kardeşlerim. Şöyle baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Buranın Daha güçsüz olduğunu görüyorsunuz. Ama bu durumdayken Rabbimiz ne yaptı? Müslümanlara yardım etti. Fettekullah. O halde Allah'tan korkun. Leallekum teşkurun. Allah'tan korkun ki ona şükretmiş olasınız. İkinci olarak istuşhide minel müslimine, Müslümanlardan şehit oldu. Erbaate aşere raculen, 14 sahabe Müslümanlardan şehit oldu. Bir gün Bedir'e giderseniz orada taşın üzerine o sahabelerin isimlerini teker teker yazmışlar güzel kardeşlerim. Üçüncü olarak ganimel muslimune ganaime kesireten. Müslümanlar çokça ganimetle ganimet elde etti. Dördüncü olarak kutile katledildi minel müşrikine, müşriklerden seb'une 70 müşrik katledildi ve usira minhum ve onlardan esir edildi. Kaç kişi esir edildi? Seb'une 70 kişi de esir edildi. Ve mimmen kutile ve katledilen bu 70 kişiden kim var güzel kardeşlerim? Ebu Cehl'in. Ebu Cehil vardı. O Ebu Cehil ki Firavun hâzihil ümmeti, bu ümmetin firavunu olan Ebu Cehil katledilenler arasındaydı. Beşinci olarak arafel müşrikune, müşrikler artık bilmiş oldu, öğrendiler. Neyi? Ennel muslimine, Müslümanların esbahu kuvveten azimeten, Müslümanların artık çok kuvvetli olduklarını öğrenmiş oldular. İşte bunlar güzel kardeşlerim bu muharekenin neticelerindendir. Şimdi sizlerle birlikte maanil kelimat, kelimelerin manalarına bakacağız. El-iru kervan demektir. El-ibulul mutehammele bil meta'i vel hayrati. O kervan aslında insanların eşyalarını taşıyan develerden oluşur. El-kafile, kafile ise adedun minel ibili tahmilut ticarete, ticareti taşıyan deve sayısıdır. Yukarıdaki fark ise güzel kardeşlerim, kafile ticareti taşıyandır ama kervan ticaret dışında eşyaları da taşıyabilir. El ganaimu, ganimetler zaten Türkçe'ye geçmiş bir kelimedir. Cem'u ganime, ganimet kelimesinin çoğuludur. El emvalu, mallar, elleti o mallar ki tu'khadhu alınır minel kuffari kafirlerden ba'del qitali savaştan sonra kafirlerden alınan mallara ganimet denir. El mübareze bu da düello demektir. Beraza ileyhi ona ne oldu? Bariz oldu. Yani ona çıktı ve katelehu bis-seyfi ve kılıçla onu katletti. İltahame dehale kullun minhuma fil ahar. İki kesimden her biri diğerine ne yaptı? Girişti. Yani çarpışmanın başlaması. Es-seraya ise cem'u seriyetin. Seriye kelimesinin çoğuludur.
Ve hiyel mecmu'atu minel cundi. O askerden bir topluluk, yani seriye bölük demektir. Burada güzel kardeşlerim savaş alanını anlatan bir harita var. İnşallah oralara gidip bu kısımları bizatihi gözünüzde görürsünüz. Devam ediyoruz. Esile kısmına gelecek olursak bir de limâzâ bede'e sallallahu aleyhi ve sellem bi muharabeti kuffâri Kureyş'in. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam niçin Kureyş kafirleriyle muharebeyi başlattı? Aslında bu muharebeden kasıt savaş değildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada bunu istemedi. Sadece o kafilenin içindeki malları almak istedi. Bunu almak istemesinin sebebi de güzel kardeşlerim, لِأَنَّهُمْ çünkü onlar yani Kureyşli kafirler ehracu çıkardılar min diyarihim ve emmalihim. Müslümanları Mekke'den yani diyarlarından ve mallarından, evlerinden çıkarttılar. İkinci kısmı geçiyoruz çünkü yukarıda bunun cevabı bir hayli uzun güzel kardeşlerim. Sebep kısmına şu kısmı yazacaksınız inşallah. Devam ediyoruz. 3'te meta kânet ne zamandı? Ney ne zamandı? Gazvetu Bedrin. Bedir gazvesi ne zamandı? Fi yevmil cum'ati sabi'a aşara 17. Cuma gününde min şehri Ramazane Ramazan ayının bis seneti thâniyeti lil hicreti. Hicretin ikinci senesinin Ramazan ayının 17. Cuma gününde bu gazve meydana gelmiştir. 4'te diyor ki ekmelil ferâga fîmâ yeli. Gelen boşlukları kemale erdir. İlk olarak haracel muslimûne minel medineti. Müslümanlar Medine'den çıktı. Fi ma'raketi Bedrin. Bedir muharekesinde ve adeduhum ve adetleri kaçtı? 314'tü güzel kardeşlerim. Ama burada Bedir muharekesinden kasıt savaş manasında değil. Sadece oradaki 30-40 tane adamın korumuş olduğu kafileyi onlardan alma amacıyla çıktılar. Ma'hum beraberinde ne vardı onların? Seb'ûne be'iran 70 deve vardı. Be'ir mal taşıyan hayvana denir ama ekseriyette deveye denir. Eşeğe denildiğini de görürsünüz. Ve ferasani ve iki atlı vardı beraberinde. Beynema haracel müşrikûne min Mekke'de. Müşrikler Mekke'den çıktıklarında ve adeduhum ve onların adedi kaçtı? Elfu raculin 1000 adamdı. Ve ma'hum ve onların beraberinde seb'u mi'eti be'irin 700 deve vardı. Yani Müslümanların 10 katı ve mi'etu ferasin ve 100 atlı vardı. Yani Müslümanların 50 katı. 5'te beynemen kânetil mübarazetu fi bidayeti ma'raketi Bedrin. Bedir muharekesinin başında düello kimle kim arasındaydı? Ve mâ netaicuha. Neticeleri ne oldu? Güzel kardeşlerim, Hazreti Hamza ile Utbe arasındaydı ve Hazreti Hamza Utbe'yi öldürdü. Ve Hazreti Ali ile Utbe'nin kardeşi Şeybe arasındaydı ve Hazreti Ali Şeybe'yi öldürdü. Ve Ubeyde ile Velid arasındaydı Fedarabe kullun minhumel ahar. Ve her biri birbirine vurdu. Yani kılıç darbesi indirdi. Thümme sonra hamele alel velidi Hamzetu ve Aliyun fekatelâhu. Hazreti Ali ve Hazreti Hamza o Velid'e yüklenden kasıt saldırdı ve onu ne yaptılar? Öldürdüler. Ve humile Ubeydetun ve Ubeyde hamledildi. İle nereye hamledildi? El muaskeri, ordugaha ve bu şekilde fentehet bi katlil müşrikine selase. Üç müşriğin katledilmesiyle birlikte o mübareze yani duello bitmiş oldu. Devam ediyoruz. Ma netaicu, neticeleri nedir? Gazveti Bedr'in, Bedir gazvesinin neticeleri nedir? Güzel kardeşlerim, buna da şu 5 neticeyi yazacaksınız inşallah. Ben cevapları uzun olduğu zaman şu şekilde gösteriyorum sizlere. 7'de bizlere diyor ki allil, ta'lil et, lima ye'ti. Şu gelenleri ta'lil etmemizi istiyor. İlk olarak Ersele gönderdi Ebu Sufyan'e. Ebu Sufyan kimi gönderdi? Vamdam ibn Amr'ın el-Gıfari adında birini gönderdi. İle Kureyş'in, Kureyş'e gönderdi. Niçin gönderdi? İşte ta'lil etmemizi ve bunu cevaplamamızı istiyor. Li yatlube, talep etmek için, min Kureyş'in, Kureyş'ten el huruce, çıkmalarını talep etmek için. Peki niçin çıkmalarını? Li muhafazati ala ticaretihim, ticaretlerini muhafaza etmeleri için ve himayeti ricalihim, ve adamlarını himaye etmeleri için. B'de gayyara, tağyir etti, değiştirdi. Ebu Sufyan'e, Ebu Sufyan tarika seyrihi, o seyretmiş olduğu yolunu değiştirdi. Niçin? Li'ilmihi, öğrendiği için, bi hurucil muslimine fi tariqihi, Müslümanların onun yoluna çıktıklarını bildiği için. Yani ne yapacaktı Müslümanlar? Onun yolunu kesecekti. Bunu öğrendi ve ondan dolayı ne yaptı? Yolunu değiştirdi. 8'de mâzâ kâle, ne dedi? Er-Resulü sallallahu aleyhi ve sellem li ashabihi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına ne dedi? İndemâ alime, öğrendiğinde, bi'avdeti kafileti Kureyş'in, Kureyş kafilesinin döndüğünü, min biladi Şami, Şam beldesinden döndüğünü öğrendiğinde ne söyledi? Kâle sallallahu aleyhi ve sellem li ashabihi hâzihi ayru Kureyş'in, bu Kureyş'in kervanıdır. Fîhâ emvâluhum, bu içinde mallarının olduğu Kureyş'in kervanıdır. Fehrucu ileyha, o kervana gidin. Leallallâhe, umulur ki Allah en yenfelekumuha, sizi onunla ganimetlendirir. 9'da bizlere diyor ki hati ver cem'al kelimati taliye, gelen kelimelerin çoğullarını ver. Kafile zaten Türkçeleşmiş bir kelimedir. Kavafil bunun çoğuludur. Ganimetun bu da Türkçeleşmiştir. Ganimet bunun çoğulu ganaimdir. Be'irun deve anlamına gelir ama normalde güzel kardeşlerim ayir kervan demektir. Be'ir deve demektir. Deve denilmesinin sebebi onun yük kaldırıyor olmasıdır ve ekseriyette deve için kullanılır. Ama daha demin demiştim, be'ir kelimesinin eşek içinde kullanıldığını görürsünüz. Çünkü eşek de aynı deve gibi yük kaldıran bir hayvandır. Bu be'ir kelimesinin çoğulu bu'ranundur. 15'te diyor ki uzkur, zikret. Neyi zikredeceğiz? Ehdâfes siraya, bu seriyelerin hedeflerini, vel gazavat ve gazvelerin, elleti sabakat, o gazveler ki gazvete Bedrin. Şimdi güzel kardeşlerim biz bu seriyeleri görüyoruz, gazveleri görüyoruz. Peki bunlardan hedeflenen nedir? Birincisi, şöyle yaklaştıralım. Tehdidu tariki ticareti Kureyş'in ila biladiş Şami. Şam beldesine Kureyş'in ticaret yolunu tehdit etmektir. Vel Yemeni, yalnızca Şam mı? Hayır, Yemen ticaret yolunun da tehdit edilmesidir. İkinci olarak aktul muvadaati ma'al kabaililleti teskunu kariben minel medineti. Medine'ye yakın iskan eden kabilelerle birlikte bir aktin, bir anlaşmanın imzalanmasıdır. 3'te ibrazu kuvvetil muslimine emame a'daihim. Müslümanların kuvvetinin düşmanlarının önünde ibraz edilmesi, yani gösterilmesi. Düşmanlar diyecekler ki Müslümanlar evet kuvvetlendiler. Bu düşmanlar sadece Mekkeli müşrikler değil, Medine'deki münafıklar veya Yahudiler, onlar da bu kısma girer güzel kardeşlerim. Devam ediyoruz. 11'de diyor ki hati, ver, mufredel kelimati taliye, gelen kelimelerin tekillerini vermemizi istiyor. Kuffar, kafirler demektir. Kafir zaten malum bir kelimedir. El gazevatu, gazveler demektir. El gazvetu kelimesinin çoğuludur. Emvalun, mallar demektir. Malun bunun tekilidir. Es sahabetu, sahabeler anlamına gelir. Es sahabiyyu bir sahabe anlamına gelir. 12'de bizlere diyor ki da, koy, kulle kelimetin mimma ye'ti, gelen kelimelerin her birini ne yapacağız? Koyacağız. Fi cümletin mufidetin, anlamlı cümlelere dahil etmemizi istiyor. Uddetuhum. Udde neydi güzel kardeşlerim? Hazırlık. Ben de diyorum ki hamelel mücahidune, mücahitler hamletti. Uddetehum, hazırlıklarını. Ama bu hazırlık ne hazırlığı? Savaş hazırlıklarını. İkinci olarak el muvadaat. Bu vaatleşme olarak düşünün. Akade el kaidu ma'al kabaili. El kaid güzel kardeşlerim lider veya komutan anlamına gelir. Kabilelerle birlikte ne yaptı? Barış anlaşması imzaladı, aktetti. Ba'ir, deve, Humiltu ala be'irin. Deveye ne oldum? Hamledildim. Bu şekilde güzel kardeşlerim dersimizi bitirmiş bulunmaktayız. Eğer anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda mutlaka bildirin. Bu derslerimiz özet mahiyetinde derslerdir. Yoksa Bedir Savaşı bu kadar kısa sürede anlatılacak bir olay değildir. Sizden ricam bu metinlerin üzerine metinler okumanız, dersler dinlemenizdir. Bir sonraki dersimizde sizlerle birlikte Uhud Savaşı'nı alacağız. O dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.